Bu bir türkü. Toprak çanaklarda güneşi içenlerin türküsü. Bu bir örgü. Alev bir saç örgüsü kıvranıyor. Kanlı kızıl bir meşale gibi yanıyor. Esmer alınlarında bakır ayakları çıplak kahraman. Ben de gördüm o kahramanları. Ben de sardım o örgüyü. Ben de onlarla güneşe giden köprüden geçtim. Ben de içtim o toprak çanaklarda güneşi ben de söyledim o türküyü. Yüreğimiz topraktan aldı hızını. Altın yeleli aslanların ağzını yırtarak yerindik. Sıçradık, şimşekli rüzgarlara bindik. Kayalardan kayalara kopan kartallar çırpıyor ışıkta yaldızlanan kanatlarını. Alev bilekli süvariler kamçılıyor çaha kalkanatlarına. Akın var, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz, Güneşin zaptı yakın. Düşmesin bizimle yola. Evinde ağlayanların, gözyaşlarını boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar. Bıraksın peşimizi, kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarla kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesindeki yüreğini. Şu güneşten düşen ateşe fırlat. Yüreğini yüreklerimizin yanına at. Akın var, Güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Biz topraktan, ateşten, sudan, demirden doğduk. Güneşe emziliyor çocuklarımız, karımız. Toprak kokuyor, bakır sakallarımız. Neşemiz sıcak, kan kadar sıcak. Delikanlıların rüyalarında yanan o an kadar sıcak. Merdivenlerin çengelini yıldızlara asarak. Ölülerimizin başlarına basarak yükseliyoruz güneşe doğru. Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömü. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Üzümleri kan damlalı kırmızı bağlar tutuyor. Kalın tuğla bacalar kıvranarak ötüyor. Haykırdı en önde giden, emreden, bu ses, bu sesin kuvveti, bu kuvvet yaralı aç kurtların gözlerine perde vuran, onları oldukları yerde durduran kuvvet. Emret ki örelim. Emret! Güneşi içiyoruz sesinde. Coşuyoruz, coşuyor. Yangınlı ufukların dumanlı perdesinde mızrakları göğü yırtan atlılar koşuyor. Akın var. Güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın toprak bakır gök bakır haykır güneşi içenlerin türküsünü haykır haykıralım